Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, dünkü sohbetimizin son kısmında parçacıkların dalga fonksiyonunun çökmesine bilincimizin neden olduğundan bahsetmiştik. Hakikatinde dalga fonksiyonu asıl gerçeklikken bu durum bizim beş duyu algımıza göre yok hükmünde bir gerçeklik algısına bizi götürüyor değil mi canlar? Demek ki aslında parça parça olmayan o tek tümel bilincin varlığı alemleri mevcut ve algılanabilir duruma getiriyor hayal misali Allah alem. Kısacası canlar, çift yarık deneyi alışageldiğimiz ve inandığımız tüm kuralları alt üst etmiş ve bambaşka bir bilinç noktasına aslında insanlığı taşımıştı. Ama bu deneyi bile gölgede bırakacak ikinci bir deney daha yapılmıştı canlar. Neydi bu deney? Bu deneyde bilim adamları çift yarık deneyinde birbirine dolanık olan parçacıklar kullanılacak olursa durum ne olacaktı acaba, bunu test etmek istediler. Çift yarık deneyinde fotonlar karşı duvara çarpmadan önce gözlendiğinde, yani ölçüldüğünde ne yapılırsa yapılsın direkt olarak dalga fonksiyonu çöküyor ve parçacık gibi davranıyorlardı canlar fotonlar. Peki duvara çarpacak olan fotonu değil de onun ile dolanık olan fotonu, yani benzer özellikler gösteren diğerini ölçtüğümüzde durum ne olacaktı acaba? Bilim adamları bunu çok merak ediyorlardı. Bir kristal ya da mercek de diyebilirsiniz. Oradan geçerek bölünen ve dolanık hale gelen iki fotonun biri karşıdaki ekrana gözlemci olmadan, yani ölçme işlemi gerçekleştirilmeden yansıtılırken dolanık olan diğeri ise ölçüm yapan bir dedektöre gidiyordu canlar. Yani ekrana yansıyan fotonu ölçmezken dolanık olan diğeri ölçüldüğünde tahmin edin canlar ne oldu? Fotondaki dalga fonksiyonu yine çöktü. Ekrana bakan fotondaki yani. Yani dedektöre giden fotonun ikizi, yani ekrana yansıyan foton bir şekilde ölçüldüğünü biliyordu ve ekrana yansıyış yine parçacık şeklinde olmuş, yani dalga fonksiyonu yine çökmüştü. Ama bu nasıl olabilirdi? Bilim adamları çok şaşkındılar. Çünkü dalga fonksiyonunu korumak ve gözlenebilir parçacık oluşumunun önüne geçmek istiyorlardı. Bunun için de çıtaları iyice yükselttiler. Bu kez ne yaptılar biliyor musunuz canlar? Birbirine dolanık olan iki fotondan birini yine ölçüm olmaksızın, yani gözlemci olmaksızın ekrana yansıttılar. Diğerini ise bu kez ekranın uzağına, yani belli bir mesafe ile arkasına yerleştirdikleri dedektöre, yani ölçüm cihazına yönlendirdiler.
Yani foton önce ekrana yansıyacak, sonra dolanık olan diğeri zaman olarak daha sonra olacak bir anda dedektöre ulaşacaktı. Yani aslında ekrana yansıyan fotonun ekrana düştüğü anda ölçüldüğünden kesinlikle haberi olmayacaktı. Kısacası bilim adamlarına göre ekrana yansıyan fotonun dalga özelliğinin çökmesine hiçbir şekilde imkan yoktu. Ama ne oldu biliyor musunuz canlar? Ekrana baktılar ve yine dalga fonksiyonu çökmüştü. Ve çok şaşkın bir şekilde kala kaldılar. Çünkü aslında bu sonuç doğrusal olarak algılanan zamanın da çökmesiydi. Çünkü bu deney zamanın geriye doğru aktığını gösteriyordu. Çünkü zaman olarak ilk fotonun ilerisinde olan dolanık diğer fotonun gözlemlenmesi geçmişte olan diğer fotonun durumunu resmen etkilemiş ve değiştirmişti canlar. Yani özet olarak gelecekte yapmış olduğumuz ölçüm fotonun bize göre geçmişte parçacık mı yoksa dalga gibi mi davranacağını belirlemişti. Çok iyi tefekkür edelim canlar inşallah. Nasıl ki fotonlar süperpozisyon özelliği gösteriyorsa elektronlar ve atomlar da gösteriyordu. Yani aslında zamandan ve mekandan bağımsız olan parçacıkların oluşturduğu bir evrende mi yaşıyorduk yoksa biz? Tüm bu anlattıklarımızdan sonra neden sürekli olarak sohbetlerimizde zaman ve mekan ile sınırlı olarak algıladığımız ve vehmi benliğimizle kayıtladığımız daracık bakış açısıyla şekillenen dünde kalacak olan dünya rüyamızdan bilincimizi sıyırmaya çalıştığımızı ve neden zanla parça parça olarak algıladığımız bilincimizi tümel olan ve hakikatinde hiçbir zaman bölünme parçalanma olmayan o tümel bilinci fark etme noktasına getirmek istediğimizi ve an içre zamansızca, mekansızca neden seyir içinde olmamız gerektiğini anlayabiliyor musunuz canlar? Şimdi çok kilit bir meseleyi tamamıyla kendi algıladığım şekilde ifade etmeye çalışacağım. Olabilecek en çıplak haliyle inşallah. Allah en iyisini bilir diyerek canlar. Dikkatli dinleyelim inşallah. Deneyde ilk fotonun ilerisinde olan, yani zaman olarak ahirinde bulunan dolanık diğer fotonun gözlemlenmesi geçmişte olan diğer fotonun durumunu değiştirmişti. Yani ahirdeki, yani gelecekteki ölçüm fotonun bize göre geçmişte parçacık mı yoksa dalga gibi mi davranacağını belirlemişti. Değil mi canlar? Bizler arşın altındaki varlık alanında bulunuyoruz. Ve dualitenin işlediği bu alanda birimsel algımız, beş duyumuz zaman ve mekan kaydıyla sınırlı olduğuna göre ve tasavvufta hep ifade edilen ayan-ı sabitemizin dışında bir faaliyet içine girmemiz hiçbir şekilde mümkün olmadığına göre hak olan alemlerde halk olarak aşikare olduğuna göre zaten herkes istisnasız kuldur ve nasiyesinden kendi potansiyeline göre çekilmektedir. Farkında olsa da olmasa da. Yani her birimiz gerçekte bir yıldızın sinir ucu gibiyiz ya. Yani canlar aslında kaza ve kaderi yazan kalem kurudu ya.
Ahirdeki fotonun gözlendiği anda geçmişi kendi durumuna göre şekillendirdiği gibi dikkat edelim lütfen canlar. Evet, kalem kurudu arşın altındaki kayıtlı yani zaman mekan beş ile kayıtlı olan bu alan için. Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaza ve kaderi yazan kalemin çıtırtılarını işittim derken ne demek istemişti? Miraç'ta oldu bu hadise, dikkat edelim. Mir'in açıldığı yani Allah'ın mahreminin açıldığı o hadiseyi deneyimlediğinde neyi fark etti canlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Neden öyle dillendirdi fark ettiklerini? Biz neden sürekli ana, Efendimizin kendi hakikati olarak tanımlanan hakikati itibariyle hakikati Muhammedi, ruhu itibariyle ruhu azam ve aklı itibariyle aklı evvel olan o hakikate varmak ve yakin hali oluşturmaya, kısacası ölmeden önce ölmeye çalışıyoruz canlar? Neden? Zaman, mekan kaydından en önemlisi ayrı bir beden ve bilinç sahibi varlık olma zannından çıkmaya çalışarak biz ne yapmaya çalışıyoruz? Aslında neyi fark etmeye çalışıyoruz biliyor musunuz canlar? Varlık sahasında tüm foton, elektron ve atomlar dahil süperpozisyon özelliği gösteriyor ya, aslı itibariyle zamansızca, mekansızca, an içre her yerde mevcutlar ya hani, durum bilimin şu an vardığı gerçeklik olarak bu iken, bizler de aslında vücudu mutlak olan bu vücut içinde aynı sisteme ve kanunlara tabiiz. Yani aynıyla zerre olan bu alemimizle külle aynıyız. Bu sözün sonu canlar. Sonu. Şöyle diyebiliriz ki köle olma durumundan bilinçli hakiki kul olma yani padişahın halifesi gibi onun adına evrende işlerlik kazanma durumu yani halifetullah olma hali ancak ve ancak zan olan ne varsa, batıl olan ne varsa aradan çıktığında yani hiç olunduğunda apaçık ortaya çıkacak ve hiç olunduğunda ancak hep olacak. İşte hakikatinde o zaman limenil mülkül yevm lillahil vahidil kahhar. Yani o gün mülk kimin? Vahid ve kahhar olan Allah'ındır ayeti tam anlamıyla Allah alem açığa çıkacaktır diyerek sohbetimi bitirmek istiyorum. İnşallah istifade edilir. İnşallah canlar bir kalem kağıt alıp not alarak ayetlerle hadislerle bütünleştirerek zihinlerinde konuyu oturturlar diyorum. Sadakallahu alazim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.